Hazreti Mehdi aleyhisselam insanların hidayete ermelerine vesile olacaktır. İnsanları hidayete erdirecektir. Hazreti Mehdi aleyhisselam insanların hastalıklarına şifa verecektir ve şifa dağıtacaktır.
Onun dualarıyla elhamdülillah hanımın gözü görmüyordu on dört sene, o açıldı.
Bir saniye, eşinizin gözü görmüyordu.
Evet.
Şimdi şekerden dolayı gözü mü kapandı?
Şekerden dolayı o da görmüyor.
Ne oldu? Yani bu sürede.
Göz arkalarındaki damarlar kurumuş.
Hı.
Öyle söyledi doktorlar yani. Bunun yani
Şimdi eşiniz kaç yaşında?
altmış yaşında, altmış iki yaşında.
E şimdi haliyle e, o zamandan sonra ameliyatta falan düzelmesi söz konusu olmadı mı?
Yaptırdık, yaptırdık, yaptırdık olmadı.
Ne oldu?
Mümkün değil. Teknolojide bunun çaresi yok dediler yani.
Göz, göz damarları kurumuş dediniz az önce.
Göz arka kurumuş, evet, perde çekilmiş.
Aa, bunun çaresi yok başka değil mi?
Yok dediler. Biz Afyon'da Allah razı olsun hiç görmüyordu.
Hiç mi görmüyordu eşiniz? Şimdi o dua olayına geleceğiz. Hiç mi görmüyordu eşiniz?
Hiç görmüyordu. Hiç görmüyordu.
Önünü dahi görmüyordu.
Yani şunu kapatsın sağ gözüne hiç görmüyordu.
Anladım.
Ee, efendim Afyon'da duasını aldık. Dua bitti, göz açıldı. Lambayı yakar gibi.
Orada, orada açıldı.
Orada aynen Afyon'da açıldı.
İnsanların hastalıklarından kurtulmalarına, hastalıklarının iyileşmesine ve şifa bulmalarına vesile olacaktır.